Merhaba, Yunus Emre Şahin ben. Gold City saç ekimi ekibiyle sekiz ay önce bir tanışmamız oldu. Saç ekimimi burada yaptırdım. Bu konuyla alakalı saçını ektirmek isteyen arkadaşlara tavsiye edebileceğim bir yer. Burada Hamza Bey, Harun Hoca ve ekibi gerçekten bu işin ehli. Gayet memnunum. Herkese ektirmeyi düşünen bütün arkadaşlara tavsiye ederim. Şu an iki bin yirmi iki Şubat ayındayız. P R P işlemi için gelmiş bulunmaktayım bugün de. Devam ediyor hala. Saç ekim sonrası destekleri olsun, hizmetleri olsun. Burada Hamza Bey ve Harun Hoca'ya, ekibine teşekkürlerimi iletiyorum tekrardan. Gayet başarılılar bu konuda. Ektirmeyi düşünen bütün arkadaşlara tavsiye ederim. İlgi ve alakaları için, her şey için teşekkür ediyorum.